Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Monster Tulpar T yedi V yirmi nokta beş oyuncu bilgisayarını tanıtacağım. Evet, bakın cihaz bu şekilde on yedi nokta üç inç bilgisayar. Evet, bakın ilk kez açılıyorum bilgisayarı. Evet, bakın görüntü olarak gayet şık. i yedi on ikinci nesil bilgisayar. Bakın. Tabii FreeDOS olduğu için işletim sistemi açılmadı. Ben hızlıca kurulumunu yaptım. Şimdi sizlere tanıtımını yapacağım. Birlikte gözlemleyelim ürünü. Evet, bu şekilde cihazımız açıldı. Cihazdan bahsedeyim kısaca. D D R dört RAM var üzerinde, otuz iki gigabayt. i yedi on ikinci nesil ürünümüz. beş yüz on iki S S D var üründe. FreeDOS olarak aldım. Ben işletim sistemini kendim kurdum. Evet, bakın. Bu şekilde. Nvidia R T X üç bin altmış altı gigabayt bir ekran kartı var.